Yangın felaketiyle evi yanarak kullanılamaz hale gelen yangın mağdurlarının ilk günden itibaren desteğini üzerlerinde her zaman hissettiren Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül, yanan tüm evlerin boyalarını yapma sözü vererek ilk evin boya uygulamasını belediye başkan yardımcıları, birim müdürleri, memur ve işçi personelleriyle birlikte yaparak gönüllerde taht kurdu. Konuyla ilgili kısa bir değerlendirmede bulunan Belediye Başkanı Gül şu ifadelere yer verdi.
Kalktığımız cuma günü yangından etkilenen evlerimizi, konutlarımızı onarmaya başladık. Bugün de belediyemizin personeliyle birlikte, memurusuyla, işçisiyle, başkan yardımcısıyla, mühendisiyle hep birlikte burada birkaç tane konutumuzu, dairemizin boya işlerini gerçekleştirdik. İnşallah bundan sonra da geriye kalan evlerimizle ilgili belediyemizin personeli her zaman görevinin başında, bizler vatandaşımızın yanındayız. Bu hale düşen vatandaşlarımızı içinde bulundukları bu sıkıntılı durumdan hep birlikte çıkartacağız.